Yapay zekayı küresel düzeyden bireysel düzeye yani tümden gelime şeklinde ele alalım. Öncelikle küresel düzeyde şirketler ve devletler olarak ikiye ayırabiliriz. Şirketler bu konuda ne yapıyor? Devletler bu konuda ne yapıyor? Şirketlerde bizim bildiğimiz şu an Silikon Vadisi var ama biliyoruz ki İsrail'in de yeni bir Silikon Vadisi olmaya çalıştığını, aynı zamanda Rusya'nın ve Çin'in de bu konuda gerekli çalışmalar yaptığını biliyoruz. Bu konuda Rusya ve Çin içinde çok şey bilmiyoruz. Çok saklı tutuyorlar. Bizim bildiğimiz daha çok İsrail ve Silikon Vadisi. Silikon Vadisi'nde bu atmosferi anlamak için şöyle bir örnek verebiliriz. Silikon Vadisi'nde iki grup var. Birinci grup rekabeti kızıştıralım çünkü bütün şirketler ilerliyor. Biz de geride kalmamak için yatırımlarımızı buna göre yapalım. Yapay zekayı daha fazla geliştirelim. İkinci grupta çok hızlı gidiyoruz. Bunun tehlikeleri ve risklerini önüne geçemeyeceğiz. O yüzden daha yavaş gidelim diyen grup. Birinci gruptakiler mesela atıyorum Google, Microsoft bütün çıkan startupları, yatırımları kendi bünyesine katarak yatırımlarını arttırdı. Daha fazla yapay zekanın gelişmesini öne sürdü. Örnek olarak DeepMind çıkmıştı 2010 senesinde. DeepMind çalışmalarını hızlandırınca Google'ın dikkatini çekiyor. Google satın almak istiyor ve 2014 yılında da satın alıyor. 2014 yılında satın aldıktan sonra iyice para aktarıyor Google buraya. AlphaGo diye bir şey çıkartıyorlar. AlphaGo ilk defa Go oyununda bir gerçek insanı yeniyor. Ve o dönemde şirketler diyor ki biz bunun olmasını en az 10 sene daha öngörüyorduk. Yani bu 10 sene sonraki gelişme olmasını bekliyorduk diyorlar. Yani bu kadar hızlı bir şekilde gelişiyor. İkinci gruba örnek verecek olursak Microsoft ve OpenAI ilişkisini örnek verebiliriz. OpenAI'yi satın almıştı Microsoft biliyorsunuz. Bu tamamen Google'ın DeepMind'e karşı atağı olarak sayılabilir. Yani OpenAI'yi satın aldığında içinden bir grup, OpenAI'nin içinden bir grup istemedi Microsoft'un satın almasını. Çünkü bu rekabeti daha da kızıştıracak bir durum diye istemedi. Bir grup istifa etti hatta. En son örneğini Sam Altman'ın kovulma olayında görebiliriz. Bu ChatGPT'nin arkasındaki mühendis zeka İlya diye bir adam var. Bu adam uyarıyor, çok hızlı gidiyoruz, çok fazla yatırım çekiyorsunuz, ülke liderleriyle görüşüyorsunuz vesaire diyor. Yani Sam Altman ve Greg Brockman bunu dikkate almayınca İlya atağını yapıyor ve kurulda onları kovdurmaya çalışıyor ve başarıyor. Sam Altman kovulduktan sonra Microsoft devreye giriyor yatırımcı olarak %50'si ya da %49 olması lazım ortağı. Bütün şeyleri, çalışanları topluyor. İşte Microsoft'a gelin eğer Sam Altman gelmezse diyor. Bu baskıyla Sam Altman geri dönüyor.
Bu şekilde bir rekabet ortamı var Silikon Vadisi'nde. Tabii bu şirketler isim sadece. Bunlara yatırım yapan yatırımcılar da var. Bilmediğimiz isimlerini yatırımcılar da var. Onlar körüklüyor şirketleri, şirketler startupları körüklüyor. Bu şekilde bir rekabet ortamı oluşuyor. Şu an en tehlikeli görünen AGI dediğimiz Artificial General Intelligence. Bu normal Artificial Intelligence'dan ne farkı var? Şimdi siz şu anki yapay zekaya bir direktif verdiğiniz zaman onu yapıyor. Ama Artificial General Intelligence sizin direktiflerinizle gelecek için de bir program üretebilecek. Yani gelecek için de düşünebilecek. Nasıl olacak? Mesela atıyorum bir labirentin içindesiniz. Labirentin içinden yapay zekayı koydunuz. Yapay zeka oradan nasıl çıkması gerektiğini bulacak. Yani ilerisi için plan yapabilecek. Şu an bunun üzerine çalışılıyor Silikon Vadisi'nde. <clears throat> Devletlere girelim. Devletler düzeyinde de en önemli ortaya çıkan konu data. Şu anda biliyorsunuz data yeni güç dünyada. Devletler içinde. Datayı elinde tutanlar da şirketler. Bu yüzden devletler aslında şirketlere her gün geçtikçe daha fazla bağımlı hale geliyor. Çünkü data onların ellerinde. Şirketler bu dataları, pardon devletler bu dataları kullanarak işte bugün görüyoruz yapay zeka silahı üretiyorlar. Onun dışında işte insanları takipte, insanların davranışlarını şekillendirmede bu dataları kullanıyorlar. Bireysel düzeyde baktığımızda küresel bir endişe yaşıyor insanlar. Bu endişeyi ilk defa insanlığın yaşadığını düşünmüyorum. Geçmişte elektriğin icadında, buharlı makinelerin icadında, hatta internetin icadında sürekli biz ne olacağız endişesi yaşamış insanlık. Burada bir fark olabilir mi diye düşündüğümüzde yapay zekanın bence farkı çok hızlı ilerlemesi. Mesela 2019'da Oracle'ın CEO'suyla bir röportaj yapıyorlar. Diyorlar ki işte şimdi yapay zeka yüzü okuyor, kategori ediyor insanları ama hani duygularını okuyabilecek mi? Adam buna 30 sene veriyor. 30 sene sonra okuyabilir diyor ama bugün 2023 yılında yapay zeka duygu analizi yapabiliyor. Yani tahmin edilenden çok hızlı ilerliyor. Geçmiş örneklerle bunun farkı var yapay zekanın. İkincisi de bir buharlı makinenin bilinçlenmesi konusu hiçbir zaman konuşulmadı. Bilinçlenebilecek mi, özbenliği olabilecek mi konusu hiç konuşulmadı. Şu an konuşulan yapay zekanın bir bilinci olacak mı, kendini tanıyabilecek mi tartışmaları yaşanıyor. Tabii bilinç noktasına girersek bu daha felsefeciler tarafından da tam tanımı olan bir şey değil. Ama Silikon Vadisi'ndeki CEO'ların bir kısmı ya da mühendislerin bir kısmı bilinci olacak diyor. Bir kısmı da bu imkansız diyor. Bana sorarsanız Uzak bir ihtimal ama artık dünyada hiçbir şey imkansız diyemiyoruz. Yani biz hepimizin bir bilinci var, farklı frekanslarda yaşıyoruz. Her insan farklı frekansta yaşıyor. Bir yapay zeka robotu bir frekansa erişebilir mi? O soru işareti. Buharlı makineler çıktığı zaman ki endişenin aynısını yaşıyoruz. İşlerimizi kaybetme sıkıntısı. 2030'da yapay zekanın birçok iş alanına hakim olacağı konuşuluyor. Ama bu yapay zeka birçok alanda, iş alanı da açacak. Bunları yöneten insanlar vesaire falan bir insanlar için ayrıca iş alanları oluşturacak. McKinsey bu ay içinde bir rapor yayınladı. Amerika'da 12 milyon kişinin yapay zeka yüzünden çalışma alanlarının değişeceği, işsiz kalacağı değil ama çalışma alanlarının değişeceği yayınlandı. Atıyorum gazeteciliği ele alalım. Şu an ChatGPT, Midjourney gibi araçlar bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Baktığımızda ileride işimizi alabilir mi? Bir gazeteci diliyle haber yazabilir mi düşünüyoruz. Evet, yazabilir ileride. Bu şu anlama gelebilir. Bunu yönetecek biri olacak ama yönetecek kişiler belli sayıda olacağı için diğer insanlar evet işsiz kalabilecek. Önce devletlerin şu anki çalışmaları, yatırımlarını kısaca ele alıp sonra yapay zeka savaş alanında nasıl kullanılabilir girip sonra da Ukrayna ve İsrail alanına girebiliriz. Şimdi şu an şeyde Amerika, Çin, Rusya'da büyük yatırım var yapay zekaya. Özellikle ABD Savunma Bakanlığı'nın ordusuna binlerce dolar Artificial Intelligence'a, yapay zekaya yatırım yapması direktifini verdiğini biliyoruz. Çin de 2030'a kadar yapay zekada lider olmayı hedefliyor. Ama Çin konusunda bizim çok bilgimiz yok. Çok kapalı bir toplum. Tamamen kendi araçlarını kullanıyorlar. Bunun sebebi de datamı başka bir ülke yönetmesin. Ben kendi vatandaşımın datasını ben yöneteceğim diyor. Bu yüzden çok bilmiyoruz Çin'le alakalı bir şey. Rusya konusunda da bilgimiz yok. Hiçbir şeyi publicly, yani açık bir şekilde yayınlamıyorlar. Ama son zamanlarda Putin'in yapay zeka konusunda çok konuşmaya başladığını fark ettik. Geçenlerde yapay zeka ikiziyle ekrana çıktı. Onu gördünüz mü bilmiyorum. Konuştu onunla, yapay zeka ikiziyle. Yapay zekanın geleceğini konuştular. Onun dışında bir iki konferans oldu bildiğim kadarıyla Rusya'da yapay zeka ile ilgili. Burada da konuştu. Putin'in sürekli öne sunduğu şey yapay zekada en güçlü olan dünyada en güçlü olacak teziydi. Savaşlar kısmına girersek askeri alanda nasıl kullanılır? Şu an kullanılan tamamen dataları alıp hedef belirleme noktası. Yani nasıl siz Şeylerden, görüntülerden, videolardan data alıyorsunuz. O data savaş alanındaki hedefi belirliyor ve size hedefiniz burada diye komut veriyor. Ukrayna'dan ele alalım bunu. Şu an birçok batılı şirket Ukrayna'ya data sağlıyor. Videolardan, fotoğraflardan Rus askerlerin datasını sağlıyor. Bu datalarla da AI sistemi, yapay zeka sistemi savaş alanını tarıyor ve tamamen iki kişi, mesela iki kişi duruyor. Hangisinin sizin düşmanınız olduğunu söyleyebiliyor. Ukrayna şu an bu şekilde kullanıyor. Ukrayna açık bir şekilde söylüyor bu arada yapay zeka sistemi kullandığını ve daha fazla yapay zekaya ihtiyacı olduğunu açıkça söylüyor Rusya'nın aksine. Rusya kullanıyor ama açıklamıyor. Yani yapay zeka savaşı, savaşları nasıl değiştirecek kısmında daha önceden ne kadar çok silahınız varsa o kadar öndesiniz demektir düşmana karşı. Yapay zeka bu işi şöyle değiştirecek. Daha hızlı, daha efektif olmanızı sağlayacak. Bunun dışında da tamamen insansız araçlarla savaş alanı sunacak size. Yani ne kadar hızlıysanız, hedef belirlemede ne kadar öndeyseniz düşmanınızın o kadar öndesiniz demektir. Birinci kullandığı iş bu Ukrayna'nın. İkincisi de yine batılı şirketler askerler arasında chatbot sistemi sağlıyor Ukraynalılara. Yani Ukraynalı askerler arasında bir yazışma sistemi var. Palantir ABD'li teknoloji şirketi. Bu şirket kendini Ukrayna hedef sisteminin dijital beyni olarak tanımlıyor. Bunun kurucusu da Peter Thiel diye bir adam. Bu adam aynı zamanda az önce bahsettiğimiz DeepMind'in kuruluşunda yer alan adam. Rol oynayan adam. İsmi geçmiyor ama rol oynuyor. Bu şirket ayrıca Amerika'nın Irak işgalinin sırasında kurulmuş bir şirket. Palantir şirketi Ukraynalı askerlere datanın yanı sıra bir chatbot sistemi sağlıyor. Bu chatbot sisteminde Ukraynalı askerler arasında hızlı bir konuşma gerçekleşiyor. Onun dışında savaş sahasını tarayıp çok hızlı, tam zamanlı bir strateji geliştirme yöntemi sağlıyor. Yani askerlere şunu şunu yaparsan öne geçersin diye strateji veriyor. Anlık strateji. Yani daha önceden saatlerce süren strateji belirleme işi bu noktada bir dakikaya düşmüş oluyor. Tabii burada bir soru ortaya çıkıyor. Bu data sistemine ne kadar güvenebiliriz? Yani o sunduğu strateji ne kadar güvenilir olabilir? Tabii bu noktada da aslında Ukrayna Savaşı'nı yapay zeka silahlarının test edildiği bir ortam olarak tanımlayabiliriz. Şu an şirketler geliştirdiği sistemleri Ukrayna sahasında test ediyor. Büyük ihtimalle açıklarını bulup daha da geliştirmeye çalışıyorlar şu anda. Atıyorum datadan yanlış bir bilgi geldi ya da bu chatbot yanlış bir strateji sundu askerlere. Bunlar tamamen şu an test ediliyor daha da geliştirmek için.
Ukraynalı bir şirket de var. Adı DevDroid diye Ukraynalı teknoloji şirketi. Bu şirket de gelen datalardan, batılı şirketlerden gelen datalardan hedef belirleme, hedefin yüzünü tanımlama silahı üretti. Yani bu nasıl oluyor? Sağdaki nesneyi tarıyor. Hangisi düşman onu belirliyor. Hatta tetiği de ayarlıyor. Tetiği düşmana göre ayarlıyor ve sana söylüyor. Düşman bulundu, tetik çekildi, basmak sizin elinizde şeklinde uyarı veriyor. Bunun bir sonraki aşaması tetiği de kendisini çekmesi. Şu an ona kaç sene var tahmin edilemez. Buna bir 10 sene olduğu söyleniyor ama çok hızlı ilerlediği için bence bir 5 sene sonra bile görebiliriz. Yani şu an son karar yine insanda. Her şeyi yapay zeka yapıyor. Son karar insanda ama bu birkaç sene sonra değişebilir. İsrail'de, İsrail daha uzun tabii. İsrail yeni Silikon Vadisi olduğu için dünyanın Tel Aviv yeni Silikon Vadisi. Bu noktada ilk baş Hasbara sisteminden bahsedebiliriz. Çünkü Ukrayna'nın kullandığı silahla aynı silah. Hasbara sistemi yine çok hızlı bir şekilde hedefi belirliyor. Atıyorum kalabalık bir mahallede Hamas üyesini belirledi gelen datalarla. Hamas üyesi veya Hamas'a çok yakın olan birisini anında bulup hedefim burada diyor askerlere. Ve İsrail'de hiçbir şekilde vakit kaybetmeden anında bombalıyor. Bir kişi için yüzlerce kişi ölüyor. Yani Ukrayna sistemiyle aynı. Hedefi bul, belirle, tetiği çek, basmak insana kalmış. Bunun dışında Nimbus projesini konuştuk geçen haftalarda ortaya çıkan. Bu Nimbus projesi ne? İsrail 2020'de bütün güvenlik stratejisini bulut sistemine aktarıyor. Yani bulut sisteminde veriler şifreli bir şekilde orada konumlanıyor. Veriler bilgiyi üretirken, bilgiyi kullanırken hepsi şifreli ve güvenli şekilde bulut sisteminde kalıyor. 2021'de şey açıyor, ne deniyordu ona? İhale. 2021'de ihale açıyor. Belli şartları var. Bu ihaleye giren 5 şirket var. Microsoft, Google, Amazon, IBM, Oracle giriyor. Google ve Amazon kazanıyorlar bulut sistemini kullanmak için. Bulut sistemi ne işe yarıyor? Bu dataları güvenli bir şekilde korumanın yanında kullanan kişiye yüz tanımlama, nesne takibi, duygu analizi veriyor. Duygu analizi sağlıyor. Ayrıca Google ve Amazon altyapısını kullanarak İsrail kendi yapay zeka sistemini de eğitiyor şu anda. Mesela insanın sesini tarayarak yalan söyleyip söylemediğini anlamak gibi.
Kendi yapay zeka araçlarını da geliştiriyor. Demir kubbe sisteminde de yapay zeka kullanıyor İsrail. Daha hızlı bir şekilde gelen roketleri yok etmek için. İkincisi de Toprak İdaresi Kurumu var İsrail'de. Bu yerleşim yerlerinin idaresini, işte daha fazla ne kadar yerleşim yeri kazanabiliriz, o stratejileri yöneten bir kurum. Amazon ve Google da buraya data sağlıyor. Gelen datalarla strateji üretiyor Toprak İdaresi Kurumu. Bunun dışında İsrail'in bu ihalede iki şartı vardı. Birincisi datalar, yani siz burada çalışırken İsrail'de ofis açacaksınız. Çünkü datalarımız yurt dışına çıkmasın. Amazon ve Google bir sene inşaatı süren orada ofisler açtılar. İsrail dışına çıkmamak için. Buradaki amaç datalar dışarı çıkarsa, bizim datalarımız başka ülkelerin eline geçerse Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bunlar bizim aleyhimize kullanılabilir. Bu yüzden tamamen İsrail topraklarında tutuyor datasını. Şirketler buraya gelip ofis açtılar bu bulut sistemini yönetmek için. İkinci şartı da yedek tesisler açmasıydı. Gelen herhangi bir siber saldırıda, nükleer saldırıda kendilerini korumaları için. Nimbus projesini bu şekilde özetleyebiliriz. Geçen ayda iki gazeteci bir WhatsApp grubuna sızıyorlar. Sızdıktan sonra da ifşa ediyorlar burayı. WhatsApp grubunda kimler var diye bakarsak Silikon Vadisi teknoloji şirketlerinin CEO'ları, İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın teknoloji sorumluları, IDF'den, İsrail Savunma Güçlerinden komutanlar burada tamamen kamuoyunu yönetmek üzere bir grup kurmuşlar. 7 Ekim'den sonra iletişimleri de artıyor. Burada hani insanları fişlemek, işten arttırmak ya da daha fazla İsrail propagandası nasıl yapabiliriz stratejilerin yanında asıl bizim konumuz yapay zeka kısmı da var. Fon topluyorlar. İsrail'e işte yüz tanıma sistemi için yapay zekanın kurulması, demir kubbenin geliştirilmesi için yapay zekanın fonlanması gibi konularda tamamen fikir alışverişi, fon üzerine bir sohbetleri oluyor. Bu ortaya çıkan, yani ifşa edilen bir gelişme oldu. İsrail'de bu şekilde özetleyebiliriz. Ama dediğim gibi bu hani bu örnek çok verilir. Bıçak icat edildiğinde siz bıçağı insan kesmek için de, yani cinayet işlemek için de kullanabilirsiniz. Ama yemek yapmak için de kullanabilirsiniz. Baktığımız zaman yapay zeka sağlık alanında da çok Önemli gelişmeler kat ediyor. İşte felçli insanları insanlarla iletişime geçirebiliyor. Kanser üzerine çalışılıyor şu anda. Onun dışında mesela hangi şirkette o? Mesela DeepMind keşfedilemeyen proteinleri, bütün proteinleri keşfedip onun datasını yayınladı. Güzel gelişmeler olurken bir yandan da işte bir anda yapay zeka silahları karşımıza çıktı. Yani bu aslında insanın nasıl kullandığıyla alakalı. Tamamen insana kalmış bir şey. Üreten, bu noktada üretici konumunda olanların insanlara bunu ne kadar açacağı, devletlerle ilişkisi, devletlerin şirketlerle ilişkisi, bunlar tamamen birbiriyle bağlantılı olan konular. ChatGPT bizim az önce bahsettiğimiz OpenAI'ın, yani bir üst kuruluş olan Microsoft'un ürünü. ChatGPT'ye sorduk. Devletler arası savaşlarda yapay zekanın rolü ne olabilir? ChatGPT başlıklar açarak cevap verdi. Farklı rol oynayabilir. Ancak bu konudaki gelişmeler hızla ilerlemekte. Evet, dediğimiz gibi. Ve gelecekteki durumu belirleyecek birçok faktör bulunmaktadır. Faktörleri de sıralamış. Birincisi istihbarat ve gözlemleme. Yapay zeka büyük veri analizi ve derin öğrenme gibi teknikleri kullanarak düşman faaliyetlerini izlemek, analiz etmek ve anlamak için kullanabilir. Bu düşman stratejilerini önceden tahmin etmeye ve savunma veya saldırı planlamada daha iyi kararlar almaya yardımcı olabilir. Bunu zaten şu anda Ukrayna'da ve İsrail'de görüyoruz nasıl kullanıldığını. Otonom sistemler ve robotik diye ikinci bir başlık açmış. İnsansız hava araçları, denizaltılar, tanklar, askeri araçlar üzerinde kullanılabilir. Algoritmalarla belirlenen hedeflere saldırabilir demiş. Üçüncüsü siber güvenlik ve saldırılar. Siber güvenlik alanında kullanılarak düşmanın siber altyapısını inceleme, savunma ve saldırılarda kullanılabilir. İnsan kaynaklı sistemler diye de bir başlık açmış. Personel yönetimi, eğitim gibi insan kaynaklı süreçlerde de kullanılabilir. Yani askerin eğitilmesi konusunda. Bu noktada yapay zeka kullanımının etik, hukuki ve güvenlikle ilgili sorunlar da dikkate alınmalıdır diye de son olarak bir not düşmüş. Bard da Google'ın yapay zeka aracı. Yarışan iki şirket olarak tanımlayabildiğimiz Microsoft ve Google. Aynısını soruyoruz. Düşünüyor şu an.
Bard da şeyler açtı, başlıklar açtı. İstihbarat alanı ilk başlığı. Aynısını söylüyor. Veriyi analiz ederek, kalıplar belirleyerek istihbaratta rol oynayabilir diyor. İkincisi silah sistemleri demiş. Hedeflerin belirlenmesi, yönlendirilmesi, kontrol edilmesi, iyileştirilmesi. Hatta şöyle bir şey demiş. Doğru bir şekilde hedefleri belirleyebilir ve ateş edebilir demiş. Az önce konuştuğumuz otonom, tam otonom silahlar yani. Savaş yönetimi alanında da komuta kontrol ve karar vermeyi iyileştirmek için kullanılabilir. Aslında burada şu an yaşananların aynısını görüyoruz. Sadece işte tam otonom yapılı silahlar yok yani. Hem karar verip hem silah, yani ateş açan silahlar yok şu anda. Potansiyel riskler diye de bir başlık açmış. Kontrol kaybı, yapay zeka tabanlı silahlanma yarışı ve etik sorunlar diye ayrıca riskleri bir başlık altında toplamış.